Çeltek köyündeyiz.
Ha geldi mi?
Yavaş tanı kendine.
iki bin yirmi beş yılı kurbanlığımız. Yüce Allah'ıma kurbanımız kurban olsun, hayır olsun, mübarek olsun, kabul olsun. iki bin yirmi beş yılı kurbanımız. Çeltek Köyü Kurban Bayramı arifesi mezbaneye gidecek Yeşilova'ya. beş Haziran iki bin yirmi beş.
Murat sen de gel. Gel kızım. Gel.
Ya bu yana da dur bakalım ha.
Gel. Gel buraya gel.
Şu şey yok ama.
Bu biraz ağır.
Olsun. Hadi kızım. Hadi hadi.
Hadi. Hadi kızım, hadi kızım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi Allah'ım yardım et. Hadi Allah'ım yardım et.
Atla lan bir.
Hadi yardım et. Hadi Allah, hadi Allah, Allah. Allah yardım et. Allah yardım et. Bunun boynunu gireyim ben. Hiçbir onun boynunu girsen. Bunu takılmadık ya.
Enişte ipi at bakayım ipe.
İkisi birden girdi sonunda. Bir taneye katmaya çalışırken ikisi birden girdi sonunda. Kurban olmayacak da girdi. Bakalım diğeri çıkacak mı?
Şey gir kaçırırsın hemen.
Evet, diğeri çıkmaya çalışıyor. Kurban olmayacak olan çıkmaya çalışıyor. Kurban olacak olan da kaçmaya. Operasyon başarılı. Kurbanımız kamyonete binmiştir. Yarın kesilmek üzere bezbaneye gidecektir. Yarın kurban olmak için bezbaneye